Karşıyaka Dünya Karşıyakalılar Günü'nde yeni evi Bornova Aziz Kocaoğlu Stadı'nda soğuk havaya karşın büyük ilgi var. Rakip lig ikincisi Kırıkkale Büyük Anadoluspor, işte Başkan Turgay Büyükkarcı da tribünlerde yerini alıyor. Ve Ejder iş başında. Karşıyakalı taraftarlar çok soğuk havaya karşın büyük ilgi gösterdi karşılaşmaya. İşte yeşil kırmızılılar eksik kadroya rağmen inançlı. Karşılaşmayı Engin Atmaca, Mithat Levent, Hidayet Zeybek hakem üçlüsü yönetiyor. Karşıyaka taraftarına gidiyor. İşte yeşil kırmızılılar. Maça başlayan taraf konuk Kırıkkale. Ancak rakip kalede hemen etkili olan Karşıyaka Abdülkadir zarif çalımlarla indi. Vuruşu kaleci İlker'de. İşte Abdülkadir. Konuk takımın serbest atışı sonuç getirmedi. Kornerle önlendi. Kaleci boşa çıktı ama hiçbir Karşıyakalı yok orada. Sol kanattan gelişen atak. Uygun durum ama içeri çeviremedi yeşil kırmızılılar. Yine soldan orta. Yine kaçan bir fırsat daha Karşıyaka adına. Bu kez sağdan geldi Kaf Kaf ve inanılmaz bir şekilde kaçırdı Abdülkadir. Bir kez daha izliyoruz. Bomboş durumda kafayı uzattı ama Abdülkadir üzgün. Karşıyaka gol fırsatından yararlanamadı. Bu pozisyonda Samican yerde ama Kırıkkalesporlular oyuna devam etmek istiyorlar ve gerginlik yaşanıyor iki taraf futbolcuları arasında. Bir hayli sinirli futbolcular. Maçın hakemi Engin Atmaca olayları izliyor ve gerginlik kenara da sıçrıyor ve iki ekibin teknik adamları da olaya karışıyorlar ve sarı kartla cezalandırılıyor. Kemal Dulda, Kırıkkalespor'un teknik adamı. Sol kanattan giden Abdülkadir, zarif hareketler ama savunma araya girdi.
Karşıyaka rakip kalede uzaktan bir şut, üstten out ve ilk yarı golsüz sona eriyor Bornova Aziz Kocaoğlu Stadında. Karşıyakalı taraftarlar ilgi gösterdi karşılaşmaya ve teknik adamlar gerginliğin analizini yapmaya devam ediyorlar. Karşıyaka başladı ikinci yarıya. Korner atışı, bomboş pozisyonda kaçan bir pozisyon daha Karşıyaka adına. İşte bu uygun durumdan yararlanamıyor yeşil kırmızılılar. Bir kez daha izledik pozisyonu. Frikik atışı üstten yukarıda out. Karşıyaka taraftarı takımını destekliyor ve gol bekliyor bu dakikalarda. Furkan Deniz, Kaptan Mustafa Aşan ve nefis döndü Samican ve takımını bir sıfır öne geçirdi altmış beşinci dakikada ve seyircisiyle paylaşıyor yeşil kırmızılılar. Bir kez daha izledik. Furkan, Mustafa Aşan, Samican'dan nefis bir dönüş ve kaleci İlker çaresiz, köşeye giden top Karşıyaka'yı bir sıfır öne geçiriyor altmış beşinci dakikada. Ve böyle anlamlı bir pankartın önünde de kutluyorlar gol sevincini. Bornova'da coşku büyük yeşil kırmızılılarla. Serbest atış Yasin'den, penaltı itirazları var ama hakem Engin Atmaca pozisyona yakın devam dedi. Kırıkkalespor atakları. Pres etkili oldu Karşıyaka'da. Abdülkadir yine zarif hareketlerle indi. Rakibini ekarte etti ama vuruşu kötü. Karşıyaka preste kaptığı topları süratle rakip yarı alana taşıyor. Ceza alanı içerisinde kimseye değmeden top da böylesine dışarı çıkıyor. Bu pozisyonun ardından adeta atamayana atarlar kuralı işliyor. İşte bu kafa vuruşu Kafkaf'ın iki puanını uçuruyor. Emrah'ın ortası. Emrah düzeltti, ortasını yaptı. Osman Emirkan böyle topu ağlara bıraktı ve seksen sekizinci dakikada Karşıyaka beraberliğe düştü. Skor bir bir. Tribünlerde gerginlik var. Kırıkkalesporlu yöneticiler sevincin dozunu biraz fazla kaçırınca Karşıyaka taraftarı sinirlendi. Kaleci İlker'de kalan bir top ve karşılaşma bir bir sona eriyor. Karşıyaka yirmi bir puanla devreyi kapatıyor. Bornova'daki ilk maçını bir puanla kapatıyor.